Vay Ömer abi.
Yüce seni takip ediyorum değil mi ben? Aynen. Tamam.
Evet evet. Ben anlamadım mevzuyu yalnız sizin. Ömer abi Ömer abi dediniz. Ne alaka?
Ya hoş geldin Ömer abi diyor ben şeyim. Anladın.
Nereye? DC'ye mi geldi?
Yo yo yayına girdim. Müco ben de bug'a girdi şu an.
Ha.
Aa ne oluyor?
O bende de onu. Yere mi düşüyorsun? Yere mi uçuyorsun? Bekle düzelir.
Altım siyah şu an. Heh, tamam güzel.
Tamam düzelir düzelir.
Allah bütün itemleri kaçırdık ya.
Olur öyle şeyler. Neyi kaçırdın?
Bütün itemleri kaçırdım diyorum.
Yok be, kimse atlamadı. Ben buraya atlarlar diye de bekledim ama. Veya atlıyorlardır bilmiyorum.
Yok,
Bu arada da hızlı iniyorsun böyle. Normalde. Yani sesler gelmeye başladı.
o zaman
Ben gidiyorum ufaktan. Ben de hemen ooo yakın.
çok büyük.
O hareket edince la durunca düzeliyor.
Hani ayarlayamıyorsun.
Ha, aynen aynen.
Mobil olduğu içindir belki de.
Nerede lan o bir tane MK ile mi ne sıkıyor, bir şeyle sıkıyor.
Yukarıda var galiba bir tane. Bak evin yukarısında. Damda.
Ha gördüm. Aa bir tane burada var. Birini baydım. Oo kankim bize sıkıyor.
Oo!
Çatı var. İbo dikkat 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 saklan. C ile şey yapıyorsun unutma ha.
Tamam.
CTRL'ye falan basma. Bak oğlum tut şunu.
Bundan feci hasar yedim ya.
Şu baydığımı bitireyim bir.
O arada şu şeyleri bir kapatayım. Aynen.
Tamamdır. Bu da bitti.
Allah Allah Allah. Dağın tepesinde var bak. Geliyor.
Geliyor mu? Aa gördüm şurada bir tane.
Vurdum da. Gördün değil mi?
O dur dur önümde önümde. Ses aldım.
Müco evin üstünde var yine.
Tamam. Evin üstüne çıkıyorum ben.
İleriki yolda var.
Evin üstüne çıkıyorum, sen bakarak ol. Aa kankim bak burada. Tamam evin üstünde aldım.
Müco ileride geliyor. İlerideki köyde var bir.
İbo aha bana sıktı çakal.
Nerede?
Gördüm. Birini baydım. Oysa bana sıkan. Hop hop hop.
Arkamızda sanki ya.
İbo
Evin üstüne çıkayım mı diyeceğim de. Aha.
kayaya geçti. Çok yedi benden. Geliyorum. Adamın üstüne gidelim. Başlayalım.
Çok geri İbo. Oy arkadan da sıkıyor biri.
Çok baydı beni.
Tamam. Tamam ben onu baydım. Neredesin gülüm?
Yukarıdayım da içeri girmeye çalışıyorum. Bir tane varmış.
Şu arka. Aha gördüm arkayı. Birini baydım.
Güzel.
Öl kanka. Sizi artık baygın bırakmak istemiyorum. Normalde ben baygın bırakıyorum adamları gelip kaldırsınlar diye. Hani onları da alayım diye. Ama bu sefer riske atmıyoruz hiçbir şeyi.
Bana lazım gibi Müco.
Red. Dur kanka şunu lootlarız. Nereye gitti lan bu? Oy!
Aa adam. Ben de CTRL'ye bastım. Yo, şunları basayım ben de.
Kanka bir bayıl. Aa bayılmadı. İbo eve gir eve gir eve gir eve gir eve gir. Ben biliyorum kafama düşecek bak.
Oh.
Eve gir eve.
Lan basamıyorum. Dur. Giremedim. Kesin bana düşecek.
İbo koş eve. Gel buraya.
Oh.
Lan İbo. Ne yapıyorsun?
Giremedim mi?
Neredesin gülüm?
Bayıldım sanki. Dur. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Dur. Ulan İbo. Aa drop düşmüş. Sen drop'a mı bakıyordun?
Sayılır.
Tamam. Aman diyeyim red zone sıkıntı.
O Red Zone'u ne olduğunu anlayamadım ben. Sonradan ayıktım. Hava ateşi desem.
Var mı kit?
Kit bitirdiydim yenice ya. Ulan şansımı.
Al al sağlık çantasını al attım. Bas onu fulle.
Tamam.
Askerden önceki red zone. Oo, onu unutur muyuz ya? LoL kullanıyor her zaman. Ha. Ya. Yo ben başka oyunlarda da duydum bu arada. İkisi de kafama geldi pat pat. Bir bayıldım İbo. Askere gitmeden önceki red zone'da.
Hı hı.
Üstüne de öldüm. Şimdi sağlı sollu var, alan var. Drop'a bakacak mısın sen? Bir de arkamız var. Yani şu an aradayız ve alan yok. Aha.
Biraz action, gerek function.
İbo dikkat, İbo dikkat.
Valla güzel bir silah var.
Gör İbo önünde. Saklan gel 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 ağaca saklan. İbo gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Tamam baydım onu. Aleykümselam Burak. Aha.
Bir tane killimiz olsun. Geber.
O olmayacak kanka. O bana sayacak ben bayılttığım için. Senin arkamıza dediğin nerede gülüm?
Bu taraftaydı ya. Uzakta ama biraz.
100K'ya VIP aynen. 100K sadakat biriktirin. VIP'yi alın.
Hepsini düzenledik arkadaşlar. Sadakat rozetlerini, abonelik şeylerini, rozetlerini, hepsini. Yelek var. Burada gel al. Gerçi seninki 3'tür de.
Gel.
Benim şu an 5.56 mermiye ihtiyacım var.
Aha.
Gördün mü adam?
Ya görmedim de.
He.
Sağlık kiti buldum ona seviniyorum.
Tamam. Solda drop var. Bakmayacağız. Hem alan dışı.
Gelenleri mi indirsek diyeceğim de.
Hem de...
Neyse.
Yok kanka o açılmıştır be. Çünkü şey alan dışı. Aha araba gidiyor. Tamam gördüm. Adamlar arabayla geçiyor önümüzden şu an. Mekan point güzel olmuş mu ya? Mekan point yaptık sadakat puanlarını.
İsmini mi?
Sadakat puanının ismini mekan point yaptık. Aha gördüm adamları.
<laughs> Müce arkamız arkamız.
Ha, o bot sen onu al. Kanka.
Alamıyorum şu an.
Şu ileride adamlar. Şuradalar bak. Gördüm.
Düşman görüldü.
Gördüm de kıpır kıpırlar yerlerini bulsun.
Ay. Botu bir mutlayalım.
Çok uzaklar ya. Sıkıyorum da çok uzaklar.
Oh enerji içeceği varmış.
Diğerleri de arabayla geçmişlerdi. Biz şuradan kimse gelmeden karşıya geçelim sudan. Yoksa geçemeyiz bir daha. Olmuş değil mi Burak? İyi.
İyi iyi.
Şekil. Direkt aklıma Ömer geliyor ya. Direkt.
<laughs>
Yani Ömer'le eskiden beri çocukluk arkadaşıyız ama son repliklerinden sonra artık Ömer'i unutamıyorum ya.
Bilgisayar da yeniledi ya.
Ortama iyice dahil oldu. Güzel ya Ömer iyi ya. Ömer'i seviyorum ben.
Arkamız mı var?
Sen yok ya, buradalar, tamam gel gel, öndeler.
Geldim.
Ya bak bir kıza sıkılır mı? Şeydanur'a sıktılar sıktılar geçtiler. Terbiyesizler. İbo olsa sıkmazdı mesela.
Kime?
Kız oyuncu.
Tabii ki de.
5 kişi var. Tamam 4 kişi var. Aha gördüm silahını.
Aa şurada şurada.
Şurada içerideler aynen.
Düşman görüldü.
F2 ile işaret atıyorsun bu arada. İbo sağdan. Aa yo yo hiçbir yerden İbo. Gel evlere pusuyoruz. Alanı buraya verdi. Ama çatısına çıkılmıyor değil mi bunların? Tamam. Tamam sen o evde dur kankam. Ben de şuna geçeyim.
Tamam.
<clears throat> Yalanını yiyeler bu. Niye? Hangi dediğinin yalanını yiyorsun?
Hangi yalan mı? Ha.
Hangi? Geldi. Geldi bu.
Geldi mi? Nerede?
Önünde. Gördüm. Duvarda. Hadi oğlum bir daha göster. Sola kayıyor İbo. Sola kayıyor. Hangarın arkasına geçti. Bekle bekle. Çıkma. Gösterme. Hiç gösterme. O şebek gösterecek kendisini. Bir de ileridekiler var. İleridekiler nerede acaba? Aha gördüm. Tamam. Bu bitti. Çok güzel.
Bu bitti. Dur.
Son iki. Son iki. Son iki. Son iki. Biri daha burada olması lazım.
Müco ben enerji ne varsa basıyorum. F2'de.
Tut oğlum. Hop. Aa, kaskı kırıldı. Yatmadı.
Nerede?
Şurada. Şurada İbo. Kayanın oradalar.
Düşman görüldü.
İkisi de orada.
Kayna ha.
Alan onlara verdi İbo. Koş.
Vurdum bayağı. Bayağı vurdum.
10 saniye. Üf, alan onlarda ya. Avantaj var onlarda şu an.
Ben soldan gidiyorum. Dikkat dağıtayım.
Bir sağ bir sol rushlayacağız. Yapacağımız başka hiçbir şey yok.
Aha. Vay! Vurdum bayağı. Bayağı vurdum.
10 saniye. Üf, alan onlarda ya. Avantaj var onlarda şu an.
Ben soldan gidiyorum. Dikkat dağıtayım.
Bir sağ bir sol rushlayacağız. Yapacağımız başka hiçbir şey yok.
Aha. Vay!
Tamam.
Tamam. Güzel.
Ben alandayım. Şu an alandayım. Sıkıntı yok.
Arkasında o da.
Tamam. Anladım. 1 vs 1 kaldı.
Hı hı.
Alanı bana ver. Lütfen alanı bana ver. Lütfen alanı bana ver. Hay tüküreyim. Neyse o da bu tarafa geçecek. Kaskın gitti kardeşim. Kaskın cuf oldu. Ben seni alamazsam kendimden utanırım bu arada.
Alan sende mi? Aynen.
Alana girdim ben. O girmek zorunda. Hadi bakalım. Hadi sıkıyorsa gelme alana. Bir şunu deneyeyim bakayım.
Ya hak.
Geldi mi lan ona? Ah be gelme gelmiş. Hadi kanka çık alana geleceksin. Mecbursun. Başka alternatifin yok.
Aha. Aha.
Hadi lan. Hadi lan müsaade ediyorum. Hadi çık. Ya alana ölecek çakal. Bana ölmeyecek alana ölecek gör.
Gebersin yine de. Ay.
Alana bırakır mıyım seni kardeşim benim?
Nerede o müstü? Nerede? Nerede? Yalan yerler diyorum. Müstü olmayınca ne güzel oynuyoruz değil mi?
Selam YouTube. Aynen selam YouTube. Bu video YouTube'da.
Ay
Oy.
Ben bayıltıp öldürdüğümü anlayamıyorum bazen. Gerçi öldürünce ilk bayılıyor galiba.
Aynen kanka ilk bayılıyor. Bayıldıktan sonra öldürmek daha zor ya.
Tamam.
O zaman daha çok sıkıyorsun sanki.
Bana da öyle geliyor.
Aga 11 leş 1510 hasar, 3 leş 480 hasar. Tertemiz. Bu video YouTube'da.
Selam YouTube. Hi YouTube. Dur biz de yazalım da.
Hangi YouTube?
YouTube. YouTube. Like atın YouTube. Like atın. Musti sen o repliği biliyorsun dur. Neyse.
<laughs>
<laughs> Lobby diyorum.